İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar başlığımızdan da göreceğiniz üzere adezyon ve kohezyon kuvvetlerini göreceğiz. Fakat arkadaşlar bunu görürken fiziğin en temel kavramlarını da görmüş olacağız. Muhammed, sen adezyon ve kohezyon nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi kohezyon aynı cins maddelerin birbirini çekmesi özelliğine, adezyon ise farklı cins maddelerin birbirini çekme özelliğine diyoruz. Sık sık karıştırılan bir konu. Yani sadece öğrencilere kabahat bulunmuyor. Yani tıpkı kimyadaki anot katot gibi, hangisi artı hangisi eksi gibi bunlar da karıştırılıyor. Şimdi arkadaşlar Einstein'ın dan evvel, teorisinden evvel arkadaşlar kütle çekim yasası diyoruz. Muhammed, kütle çekim yasası deyince öğrenciler evet hocam kütle çekim yasası var diyorlar. Ve ben onlara şu soru soruyorum. Diyorum ki arkadaşlar, diyorum öğrencilere, bu kağıt, bu kalemi çeker mi? Çekmez hocam diyorlar. Sonra başka bir şey çıkarıyorum. Diyorum ki bu kalem bu kitabı çeker mi? Ona da çekmez hocam diyorlar. Şimdi kütle çekim yasası deyince sadece yer çekimini anlıyorlar. Aslında yasa geneldir. Bütün kütlesi olan her şey bir başka maddeyi çeker. İki kütle birbirini çeker. Sen duvarı çekersin, duvar arabayı çeker, araba binayı çeker, bina ağacı çeker. Yani her şey birbirini çeker. Tabii iki mıknatısın, diyelim elimde iki tane mıknatıs var. Bunların birbirini çektiğini öğrenci görmesi için yapışması gerekiyor. Ama uzak mıknatıslar, aralarındaki mesafe çok uzak olunca yapışmasa bile bulunduğu yerlerden birbirine çekim kuvveti uygular. Tabii dünyanın büyük çekiminden kurtulursa dolayısıyla bunlar da birbirine uzay boşluğunda zamanla yapışır. Şimdi Einstein ise şöyle söylüyor. Hayır diyor. Herkesin söylediğinin tersini söylüyor. İki kütle birbirini çekmez. Çekmiş gibi sonuç doğurmasının nedeni ise diyor, büyük kütleler, her kütle bulunduğu yerdeki uzay zamanı büker. Dolayısıyla bükülen uzay zamandan dolayı gergin bir çarşafın ortasına bırakılan bir bilye gibi çarşafı büktüğü için diğer köşeye bırakılan bilye de diğer bilyeye doğru hareket eder. Siz bunu kütle çekim yasası dersiniz ama der bunun daha genel ifade, daha doğru ifadesi uzay zamanının bükülmesi. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz, benim ilk gözlemim Kayseri'de Kayseri Erciyes Dağı'nda olduğu için arkadaşlar şurası yer düzlemimiz olsun arkadaşlar. Bakın. Şurada hava üzerinde bir doğru alıyorum Muhammed. Hava üzerinde doğru alıyorum. Burası da şu da arkadaşlar bizim meşhur Anadolu'nun en yüksek noktalarından Erciyes olsun. Tamam, burası Erciyes, Erkilet, Erciyes. Erciyes. Şimdi Muhammed olay şöyle cereyan ediyor. Tabi biraz daha ben indireyim burayı arkadaşlar görsün diye. Şimdi Muhammed Erciyes Dağımız bu olsun. Şimdi bu düzlemde Muhammed oluşan bulutlar, bakın oluşan bulutlar normal istikametlerinde nasıl geçmesi gerekiyor Muhammed? Böyle dümdüz yollarına devam etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir dağda arkadaşlar büyük bir kütle ihtiva ettiği için bulunduğu uzay zamanı büküyor. Dolayısıyla şimdi şöyle bir şey var Muhammed, sen de gözlemlerine bak, arkadaşlar da baksın. Bulutları gözlemlediğimizde bir de Anadolu'nun açık alanlarında böyle tekli volkanik dağlarda uzakta görünen bir bulut başka hiçbir yer yokmuş gibi tam dağın üzerine geliyor. Bunun sebebi arkadaşlar hep biz uzay zamanı alt düzlemden büküldüğünü düşünüyoruz ama şurayı da büküyor. Buradaki uzay zamanı büküyor. Kim? Erciyes Dağı. Uzay zamanı büküyor. Şimdi bulut dağın üzerine zaten gelirken bir eğim kaydederek geliyor. Şimdi tam dağın üzerine geldiğinde başka hiçbir yer ne yanından geçiyor, ne sağından, ne üstünden. Geliyor bulut tam bunun üzerine yapışıp bekliyor. Çünkü bak Muhammed, burada ne var? Dağ var. Bu ne? Bulut. Bulut ile dağ arasında bir çekme kuvveti, yapışma kuvveti. İkisi, biri dağ, toprak, kaya, ağaç, birisi su buharı. Hangisine örnek oluyor Muhammed? Adezyona, farklıların. Ama şöyle bir şey daha var Muhammed. Dağın doruklarında ise Erciyes gibi yüksek dağların doruklarında her zaman ne var bu bölgede Muhammed?
Kar.
Kar var. Kar su kökenli, bulut su kökenli. Burada şunu da söyleyebilirsin. Kar iyi bir emicidir. Çok iyi bir su emicidir. Dolayısıyla kar ile bulut arasındaki çekim kuvvetini hem kohezyona hem de adezyona dahil edebilirsin. Kökenleri aynı. Tabi hal durumları farklı olduğu için buna sayabiliriz. Hatta şöyle bir şey var. Belgris gibi bu şahısların şeyinde gördüm. Diyelim ki soğuk su ortamına düştünüz. Bir hipotermi durumunuz olacak. Çıktıktan sonra ıslak elbisesini karın üzerine yatırıyor.
Elbisedeki suyu kar emiyor. Bakın burada dağ ile bulut arasında bir çekim emiş kuvveti olur. Hatta şöyle bir şey gözlemliyorum. Katar katar gelen bulut sıraları belli bir hızla geldiğinde bu bulut buradan çekilinceye kadar bu sıra duruyor. Aynı insanlar gibi, koyunlar gibi ön taraf açılıncaya kadar burası bekliyor. Aradaki mesafeyi koruyorlar ve bekliyorlar. Bu dağın çünkü bulut hareket etmeyle beraber Muhammed dikkat et, bulutun hareketiyle beraber havayla bir sürtünme oluşturuyor. Her sürtünme bir elektriksel yüklenme demektir. Dolayısıyla burada bir miktar bulutu suya çevirirken, yağmur olarak değil yapışma olarak suya çevirirken bulutun kütlesi bir miktar azalıyor. Bunu artık radarlardan tespit edebiliriz. Çok güzel radarlarımız var. Gelen her bir bulutun kütlesinin ne kadar su taşıdığını biliyoruz. Dağa temas ettikten sonra giden bulutu da biliyoruz. Daha sonra bulut ile dağ arasında hem elektriksel bir etkileşim, nötralizasyon olduktan sonra bulut bir miktar kendi küçülmüş vaziyette yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bir de Muhammed şunu unutmayalım. Dağların belli noktalarında hani biz diyoruz ya işte kayanın altından su çıkıyor veya şuradan bir küçük minik dereler süzülüyor. Bu dereler üzerinde ölçüm yaparsak Muhammed, bu derelerin suyu belli periyotlarla artıyor, belli periyotlarla azalıyor. Birkaç hafta, birkaç ayda kuruyabiliyor. Dolayısıyla biz eğer buradaki su miktarı, su debisini ölçersek Muhammed, bu su debilerinin hep kimle ilintisi olduğunu görürüz. Buradaki bulut akışı ile ilintisi. Çünkü bu su nereden geliyor? Yoktan var almıyor. Bulutlardaki suyu emiyor. Dolayısıyla çünkü her bulutun bir emilim süresi var. Aralarındaki bir zaman farkı var. Burada emilen bir su daha sonra aradan bir faz farkı, diyelim ki fi kadar faz farkı sonra akım olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla tüm kolların genel toplamı bulutun taşıdığı, bıraktığı suyu verir. Tek tek kollardaki değişimlerde bulutların akışını gösterir. Bir de şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Çok internette, sosyal medyada bana soruluyor. Muhammed benim, evet, şurada kendime yer açayım. Şu meşhur bir ayet var. Neydi o? Muhammed? Ha, şurayı silmeden yazabilirim. Amme suresinde amme yetesâlûne enin nebe diye geçiyor. 7. ayet.
Nebe suresi 7. ayet. Diyor ki Muhammed, sosyal medyada arkadaşlar soru soruyorlar. Bununla ilgili bizim görüşümüzü istiyorlar. Dağları kazık yaptık. Biz zannediyoruz ki kazık hep yere doğrudur değil mi? Kazık diye yer kullanılıyor. Doğru mu Muhammed? Bir kazık şeklini çizelim.
Hı hı.
Nereye bir kazık çizelim? Şuraya bir kazık çizersek. Genelde kazığın Anadolu insan çiftçilerimiz zaten bilir çitlerini yaparken ters kalem şeklinde, doğru mu?
Hı hı.
Kazığın neresi saplanıyor Muhammed?
Alt taraf.
Sivri ucu. Aslında dağları kazık yaptık derken ben daha çok atmosfere saplanıyor. Çünkü dağların sivri ucu. Dolayısıyla bir dünya şekli çizersek şuraya küre çizdiğimizde arkadaşlar kürenin üzerine koyacağımız her bir dağ bir gürz gibi, tabii 3 boyutlu bu, ben tahta 2 boyutlu çiziyorum. Gürz gibi atmosfere saplanıyor. Dolayısıyla atmosferde bir tutuculuk, stabilizasyon sağlıyor. Dağları biz kazık yaptıktan ben daha çok zemine giren değil de havaya giren kazıkları anlıyorum. Bunu bana soruyorlar. Bu soru herkese tek tek cevap vermek yerine bu videoyla ilinti yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir düzlem daha çiziyorum bu konuyla ilgili. Biz hep kısa yol, kısa yol, kısa yol. Fizikte kısa yol yoktur arkadaşlar. Yani fizikteki kısa yol, yani doğadaki, fizikteki doğadaki kısa yol Öklit uzay gibi işte birbirine en yakın nokta doğrudur mantığını yürütmüyoruz. Şöyle yapalım. Muhammed, burası bir düzlem olsun. Bu Türkiye'de olabilir, başka bir düzlem de olabilir. Burası düzlem, tamam. Şimdi şurada bir tane dağımız var. Tamam. Burada da Ağrı Dağımız var. Bu bölgede de bir dağımız var. Şurada da bir dağımız var. Şimdi buradan yola çıkan bulutlar nasıl bir yol izliyorlar? Şimdi buradan çıkan bulutlar gelirken böyle gitmiyorlar. Ne yapıyorlar? Çünkü uzay zaman büküldüğü için bunların arasında hem elektrostatik, yani elektrostatik kuvvetin kökeniyle adezyon kohezyonun zaten kökenini biz aynı olduğunu biliyoruz. Nedir? Atom etrafındaki elektronlar ve madde içerisindeki serbest elektronlar. İkisinde. Şimdi buradan gelecek, buraya gelecek ki buradan buraya böyle gitmiyor. Ne yapıyor? Bu dağa geliyor. Buradan olduğu yerden geliyor. Buradan böyle devam ediyor. Şimdi bir gözlemim de Nemrut Dağı'nda oldu. Hani sizin için bu yol, bakın buradan buraya uçuş, buradan buraya geçiş çok yüksek maliyetlidir. Ama bu şekilde gidiş neredeyse bedavadır. Rüzgara binmek gibidir. Çünkü buralarda uzay zaman hep bükülmüştür.
Şimdi Nemrut'ta ne gördüm ben? Şimdi Nemrut Dağı'ndaki Nemrut Dağı'nın krater gölüne, şimdi şu Nemrut'umuz olsun arkadaşlar. Biz bu krater gölünün içine girdik. Dışından da bir gözlem yapıyorum. Başka hiçbir yer yokmuş gibi arkadaşlar bulutlar şu istikametten geliyor. Şurada da tren yolumuz var Muhammed burada. Rüzgar tünelleri var. Burada öyle bir rüzgar akıntısı var ki trenleri deviriyor. Devlet buraya rüzgar tüneli yapmış. Hani benim tarifim hangi yön olduğunu anlamak isteyenler şu eteklerin bu tarafı Tatvan, öbür tarafı Muş. Biz Muş üzerinden geldik. Şuradan çıktık. Araba yolu. Şimdi Muhammed başka yer yokmuş gibi bulutlar geliyor böyle Nemrut'un üstünden gidiyordu. Nemrut'a bir temas etmiyor. Yüksekte kalıyorlar. Herhalde arkadaki Süphan'a falan doğru hedefliyorlar, gidiyorlar. Veya İran dağlarına artık nereye gidiyorlarsa. Ama ben o zaman bu şekilde gözlem yapmamıştım. Ama şu andaki ben mantığımla şunu söylüyorum. Dağlar bulunduğu sistemdeki uzay zamanı bükecekleri için bu bulutların rotaları aslında şu vaziyette. Şu şekil geliyor bulutlar. Dağa değemeden bir miktar kavis yapıyorlar ama yeteri kadar hacimleri olmadığı için yollarına devam ediyor. Enteresandır arkadaşlar. Bulutlar hiçbir şey yokmuş gibi geliyor, dağlara takılıyor. Tabi tarihi süreci de söyleyip kapatalım. Arkadaşlar tepelere, dağlara takılan yerlere hep insanlar manastır yapmışlar, kilise yapmışlar, daha eski yerleşimler yapmışlar. Oradaki suların adını da ne koymuşlar Muhammed hep eski dilde? Ayazma. Kutsal su. Aslında arkadaşlar suyun kutsaliyeti, mutsaliyeti yoktur. İster ayazma olsun, ister zemzem olsun. Aynı sudur. Bulutlar ve denizler arasındaki transfer sürekli devam ediyor. Bugün zemzem diye içtiğin su başka bir zaman nereden geldi? Aynı su dönüşüm yapıyor. Arkadaşlar bu konuyla ilgili sorular alıyorduk. Güzel bir adezyon, kohezyon uygulaması oldu. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.